Hattını bilmiyorum bak. Ben diyorum işte.
Sen telefon var dedi mi hattı var demek istiyorsun.
Var.
Tuşlu telefon, tuşlu telefonu var mıydı diyerekten sana soruyorum.
O zaman bilmediği bir...
Yok. Yoktu.
Sen vardın deyin ama.
Sen vardı den sen vermişsindir madem bunu Ali.
Ben kime telefon vermişim ben?
Ağabeyin üzerinde gördüysen bunu sen vermişsindir madem.
Ne zaman vermişim ben bunu?
En son... Hayır o gün sen görmüşsün ya.
Ben hiç görmedim Ali onda ikinci telefonu.
Asla hiçbir zaman görmedim de yoktu da.
Ben onu en az günde iki kere, iki günde bir kere görüyorum ben.
İki hattı var, sen o iki numarayı da biliyor musun Ali?
Mıstık burada.
Sen iki hattı var, ikisini de biliyor musun?
Ondan da konuşsun, ekip de konuşsun.
Ali, iki hattı var, ikisini de biliyor musun?
Tek hattını biliyorum. Bak ikinci bir hattını. Yine diyorum bak o telefonu. Bu olaydan 3-4 gün öncesi.
Sonu kaç? Senin bildiğin hattının sonu kaç? Son numarası.
Nasıl?
Senin bildiğin hat, tek hattını biliyorum diyorsun ya. Sonu nasıl, neyle bitiyor?
Telefonu alın gelin. Bakayım bir. Benim telefonu aldır iyice.
Hayır, sen sürekli konuşuyorsun, ezbere biliyorsundur ya sonu.
Vallahi 90, 93 mü? 90, 90, 97 mi?
90-93.
90 07.
90-93 oğlan kullanıyor.
90 çift 0.
90 07 mi ne?
Osman'ın küçük oğlu kullanıyor.
Kaç?
90 çift 0 herhalde.
90 çift.
97 çift 0 böyle öyle bir şey son.
Öyle bir telefon.
İkiniz.
90-93'ü oğlu kullanıyor abla.
Evet, sol.
9007 dediniz demin ama siz.
90 07 veya benimle sürekli konuştuğu telefon diyorum ya ben. Benim ses arama
Tamam, sen
Tamam onu dediniz,
kayıtlarını
sormadın.
Biz de onu diyoruz zaten.
çıkarttırın.
9007 dediniz. Evet.
Anlatıyorum işte canım.
Peki bir dakika, sen sormadın mı Osman'a bu telefon ne diye?
Heh.
Diğer telefon.
Bunu ben de sordum.
Ha, ne dedi?
Bunu dayım Mustafa Ceylan da sordu.
Ha?
Şimdi mesela bunun arabalık ihtiyacı olduğu vakit,
Ha?
araba benim üzerime şeyli değil. Ruhsatı benim üzerime değil. Dayımın üzerine aitli. Ben her şeyi parasını yardımcısı oldum.
Sen bu telefonu hangi gün gördün?
Başka türlü yardımcısı oldum. Ama araba konusunda kendime güvenemedim.
Gel, tamam. Sen hangi gün gördün?
Ola ki insanoğlu beşerdir. Kafayı daldırır bir yere vurur.
Doğru. Hangi gün gördün sen?
Ne olacak?
Allah.
Ne?
Hangi gün gördün telefonu?
Telefon 3-4 gün önünden vardı bak.
Neyin 3-4?
5 Temmuz, 6 Temmuz, 7 Temmuz.
5 Temmuz'da gördüm.
7 Temmuz'da akşam saat 10 buçukta mı? 10.30'da. 7 Temmuz ne güne denk geliyor hocam?
Neyse, ne günü önemli değil. 7 Temmuz akşam 10.30.
Çarşambaya.
Evet.
Not alınız oraya.
Allah Allah.
Ha, çarşamba.
Allah.
Yine Fethi Bey kasabamızda şeyden, Akkaf'a gidin Veli'den pancar yaprağı alıyor.
Hı.
İyi dinle bak burayı. Bunu sizin de haberiniz olması lazım. Bazı
Her şeyi sen daha iyisini biliyorsun Ali.
Sen 5, 6, 7 Temmuz'da bu adamla beraber miydin? 5, 6, 7 Temmuz'da bu adamla beraber miydin?
nasıl?
Demin saydın ya 5, 6 Temmuz hepsinde.
Salı gün ben beraberdim. Ben salı gün beraberdim. Salı gün ben beraberdim.
Ama telefonu gördüm dedim biraz önce 5, 6, 7 Temmuz'da ve
5 Temmuz, 6
Her
vardı dedim.
Temmuz, 7 Temmuz.
gün yanında diyor.
5 Temmuz'dan sonra o telefon o meydana çıktı diyorum ben.
Hmm.
Burayı böyle hesap edeceğim hocam.
Tamam.
Yine çarşamba günü akşamından
Hı hı.
bana telefon açtı bu adam. Çarşamba yani o günün kamera ses kayıtlarını veya arama görüntülerini çıkarttırın siz bizzat olaraktan.
Tamam.
Telefonu açtı bana. Dedi ya araba lazım dedi. Ne edeceksin dedim. Vallahi bir yere varıp geleceğim dedi. Biz buna 6-7 sefer araba da verdik.
Ben karışmam dedim. Araba işine ben karışmam dedim.
Ha.
Çünkü güvenemem. Dediğim gibi bir yere vurursun.
Niye sen karışmıyorsun?
Bana ne?
İyi de seni çok iyi seviyor.
Ruhsatı benim üzerimde mi?
Ailesine yakın
Ha, bir yere
Ruhsatı benim üzerimde mi?
duyuyor.
vurursa ama sen bir yere vurursa sen sıkıntı girersin.
Ruhsatı benim üzerimde mi? İsmiyle biri istese mecburu.
O zaman siz beraber bir iş yapıyorsunuz ama araba işine sen karışmıyorsun.
Ruhsat kimin üzerine? Araba kimin üzerine?
Araba Mustafa Ceylan dayımın üzerine.
Dayı.
Öyle mi? Beraber bir iş yapıyorsunuz.
Ya işi yok hocam, işi olduğu vakit arabayla.
Araba işine sen karışmıyorsun.
Ben işte anlatıyorum ya. Çarşamba günü 10.30'da bir saatlik işim var demiş. Bazen dayı diyerekten hitap ederdi, bazen Mıstığa diyerekten hitap ederdi. Ece mi? Bunu iyi dinle.
Dinliyorum.
Çarşamba nerede gördün sen onu?
Mağaza poşeti var ya, bildiğin mağaza poşeti.
Çarşamba günü nerede istedi arabayı?
Kapıya geldi.
Hangi kapıyı?
Bizim evimize geldi ya.
Ha, çarşamba.
Bizim evin kapısına geldi.
Saat kaçta?
Nasıl?
Kaçta?
Saat 10, 10, 10, 10'u 10 geçe falan telefon açtı. 10.30'da geldi. Zaten bunun evinden
10.30'da geldi. Çarşamba 10.30'da eşin evde miydi değil miydi?
benim evime geldi.
Meryem.
Şimdi Ece Hanım burayı iyi dinleyeceksiniz.
Dinleyeceğim, dur. Meryem o gün 10.30'da.
Sen ne gün geldin bir dakika abi. Sen ne gün geldin onun eve?
Salı gün geldim.
Bir gün önce çarşambadan.
Salı günü evindeydik, çağırak dedik.
Tamam.
7'si akşamı Osman evde
Osman gitmeden sen bir gün önce
Ondan önce haftasına da yine geldim.
miydi değil miydi? Meryem
Damın önünde oturduk.
dur bir saniye.
Tekerlekli sandalye vardı. Sen bir yere gittin, nişana mı gittin, Galik, Gını'ya mı gittin? Bizi gördün akşam ezanı, biz daha orada oturuyorduk.
ne zaman?
7 Temmuz akşamı. Evde miydi Osman?
Ya 7 Temmuz değil.
Dur sen, ben 7 Temmuz'u soruyorum şimdi.
Senin dediğin listeyi aldığın gün.
Nasıl?
Liste değil, listeyi karıştırmayalım şimdi. 7 Temmuz, 7 Temmuz akşamı evde miydi Osman?
Hayır.
7 Temmuz.
Gündüz.
Çarşamba.
Bunun yaprak getir diyor.
Gündüz 10'u 10 geçe, sabah 10.30'da.
Veligil'in evden diyor.
Sabah 10.30'da mı geldi?
Sabah 10.30'da mı gel?
Akşam 10.30.
Ama çok 10.30'da diyor.
Akşam diyor, akşam.
Çarşamba günü bu adam zaten devlet demiryolunda
Akşam evde miydi Osman? 7 Temmuz.
Çıkardı, çıktı.
çalışıyor.
Evde değil miydi?
Sabah 8'de gidiyor, akşam 6.30'da geliyor.
Çıkardı. Etrafa çıkardı. Bu yani yaprak getirdi diyor.
De gelir.
Onu götürmeye gitmiştir seninle birlikte.
Ne yaprağı?
Senin arabayla.
Ne yaprağı?
Benimle gitmedi.
Veligil'in tarladan yaprak getirdi diyor.
Pancar yaprağı diye.
Ne yaprağı?
Pancar yaprağı.
Pancar yaprağı getiriyor.
Kime götürüyor pancar yaprağını?
Telefonu açtı bana. Ben dedim araba bizim oğlanın üzerinde, git. Ondan iste. Mıstık'a telefonu açtı. Güzelce de aldı mıstıktan. Saat 10.30, bir saatlik işim vardı. 12'yi 40 geçe telefon geliyor bizim mıstığa. Mıstığa ben demiri geçtim, kapıya çık diyor. Biniyor, geliyor bizim kapının önüne. Tamam mı? 5 dakikada geliyor demirin yanından buraya arabayla. En hızlı gelse bir buçuk dakika. Bizim mıstığı da atıyor arabaya, kendi sağ tarafa geçiyor, bizimki işe geçiyor. Senin kapının önüne varıyor. Kalik Osman'ı indirecek.
Ben görmedim.
Sen o zaman uyuyordur. Gece saat 1 benim bahsettiğim.
Bu hangi gün?
Çarşamba günü. Bunu gören şahitler de var.
7'sinde.
İster bağlansınlar yayına, konuşsunlar.
Ayın 7'si diyor.
Çarşamba günü.
Çarşambadan bahsediyor.
İşte.
Bizim kapı kilitli. Açılmıyor. Zorlaya morlaya dur diye. Ben çek kapının önüne diyor. Orada Iğdır'ın evin köşede inecekmiş. Senin eve dönülen yolda. Benim kapının önüne 2 dakika çekmişse ben bunu 5 dakikada yaparım diyor.
Neyse sağına soluna ispira tutuyor, söküyor, vidaları kesiyor. Geri bizim o kilidi kapıyı takıyor.
Arabanın kapısını.
Arabayı, bir şey söyleyeceğim.
Arabanın kapısını sağ tarafı.
Yapmış.
Arabayı niye istiyor?
Bizim arabayla gitti geldi.
Arabayı niye istiyor Ali? Arabayı niye istiyor?
Arkadaşımın hanımı aşeriyor, ona pancar yaprağı götüreceğim diyor.
Öyle bir arkadaşı var mı hanıma hamile? Osman'ın öyle bir arkadaşı var mı?
Hocam ben demedi. Götüreceksin getireceksin diye buna demiş.
Hayır hayır, Osman'ın sizin bildiğiniz...
Baktırın yani kamera kayıtlarına baktırın. Bu adam hiç mi kameraya takılmayacak?
Gitmiştir, götürmüştür.
Durun, durun. Osman'ın etrafında, sizin etrafınızda karısı hamile, pancar yaprağına aşerecek arkadaşı var mı?
Benim bildiğim yok bu köyde değil.
Köyde değil abla. Bizim kendi köyümüzde değil.
Afyon'a gitti.
Kendi köyümüzde.
Afyon'a mı gitti?
Benim bildiğim yok.
Afyon'a gitti. Köye olsa zaten niye arabayı isteyecek?
Afyon'da var mı öyle bir arkadaşı?
İşte benim bildiğim yok. Ya onun bildiği arkadaşlar
Köye olsa niye arabayı isteyecek?
Bu nasıl arkadaş? Bu arkadaş nasıl arkadaş? Yani öyle bir...
Ya iş arkadaşının hanımı olabilir. Bilmem tanıdığının dostunun adamı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ahbabının hanımı olabilir.
Şimdi bak, gecenin kaçından bahsediyorsun? Saat 1.
Gecenin 10'u 10 geçe bana telefon açtı diyorum.
Tamam.
Çarşamba akşamı. Benden istedi.
Yok, ben sana başka bir şey diyorum.
Ben olayı
O saatte uyuyorsun diyorsun ya, 1 falan. Şimdi bir insan kalkıp da köy yerinde gidip gecenin birinde arkadaşımın hanımı aşeriyor diye pancar yaprağı götürür mü?
Erkek hem de.
Dünyada hiçbir yerde götürülmez.
He, bir erkek. Arkadaşımın hanımı aşeriyor diye senden araba isteyecek. Üstelik araba çok kıymetli. En ufak bir şey başına gelirse arabanın yandık.
bana ne ya? Ben bizim oğlana sen verdin deyip geçivereceğim.
Rezalet. Ve ondan sonra mahvolacağız.
Suç üzerimden atacaksın.
O arabaya zarar vermek pahasına biniyor gece 1'de aşeren, arkadaşın aşeren karısına pancar yaprağı götürüyor.
Bir de değil. 10.30'da bizim kapıdan çıkıyor.
Neyse 10.30'da götürüyor.
Bir saatlik diyor. 12.40'ya geliyor.
12.40 diyorsun.
Kapının önünde yapıyorlar. Arabayı yapıyor. Bizim oğlan bir saatte anca şey yani yarım saatte yapıyor. Gece saat 1'de 1'i geçerken eve geliyor.
Ya konu o değil. Kim arkadaş bana parmak kaldırsın ya.
Cemil Ulukuş.
Hangi erkek gece arkadaşımın karısı aşeriyor diye pancar yaprağı götür gecenin 12'sinde.
Onun başka bir hayatı mı vardı?
Fethi Bey Belediyesi'nden kamera kayıtlarını isteyin efendim. Benim kapıma kadar geldi.
Ha bir de pancar yaprağı topluyor. Değil mi? Topluyor bir de.
Top hazır yok, poşetinden geliyor ya. Bu şöyle mağaza poşetinden iki gruplu poşetler oluyor ya. Büyük poşetler. Ondan geliyor.
Bayağı emek var yani işin içinde.
Osman'ın başka bir hayatı mı vardı ki yani?
Pancar yaprağı deyip geçmeyin.
Bildiklerimi burada söylerim. Bilmediklerimi de buyursun gelecek ben mi? Buyursun Meryem abla. Yayından sonra söyleyip ben geri dönüp gideceğim.
Yayından sonra söyleme, burada söyle bildikler.
Burada söyleyecek.
burada söyleyeceğim.
Ne biliyorsun?
Seni buraya seni güçlü çağırdı.
Söyle Ali ya.
Söylenecek şey var, söylenmeyecek şey var.
Ne var?
Söyle, ne varsa söyle.
Yani asıl
Söylemen efendim.
Osman'ın hayatından hiçbir şey önemli değil.
söylenmeyecek şey. Başka bir hayatı mı vardı bu adamın?
Söylenme. Osman'ın hayatından kimse hiçbir şey önemli değildir.
Osman'ın başka bir hayatı mı vardı?
Ha.
Yalnız anam ablam atam yerine atam yerine adamsın.
Ha.
Toplum içerisinde ha ben toplum içerisinde benim yüz kızartıcı bir suçum mu var diyecek sen de bana.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim sana. Bak, iki tane şey söylüyorsun.
Alakası yok.
İkisi de Osman'ın sanki başka bir hayatı, başka bir evi, başka bir mülkü, başka bir yaşantısı, başka biriyle yaşantısı varmış gibi. Bir, evden çıktığı kıyafetle senin anlattığın kıyafet bir değil. Arada bir yerde değiştirdi bu adam. İki, Ve ayakkabılar var. Ortada o ayakkabılar yok. İki, pancar toplamaya gidiyor. Gecenin birinde arkadaşımın karısı aşeriyor diye pancarlar toplanıyor. Pancar yaprakları götürüyor.
Sor ya Mustafa Ceylan'a sor.
Bu adamın başka bir... Ali.
Tamam, bu
Sorabilirsin.
Ali.
anlattığın doğru olabilir de.
Sorabilirsin. Dayı Ali'nin arabayı yolla ve kömür geçsin. Getiriverdim. Dayı çayı bağ alışverişe gideceksin. Verdik arabayı, bazen verdim, bazen ben geldim getiriverdim.
Ali.
Ali
Ya konu değil onlar ya.
Ali konu Ali.
veya lider veya bizim oğlan veya birader.
Ali.
Ben de yani işte ben Osman'dan muhatap olduğum noktaları devreyim size.
Ya uzatıyorsun sen kardeşim.
Bir uzatması değil.
Ya bizim derdimiz kömür getirverdiğin, arabayı verdiğin değil.
Bir adamın iyiliği de bilinir, kötülüğü de bilinir.
Onları sen yani gettin göttün.
Sen maksat nerede olduğunu